Bir dönem çalıştığım gazetenin patronu kendisine habire en ağır sözlerle hakaret eden bir yazarı işe almıştı. Niye yaptınız bunu diye sormuştum. Biraz da benim yanımdan karşı tarafa küfretsin demişti. Erdoğan Bahçeli ikilisinin kendilerine en ağır sözlerle küfretmiş Alaattin Çakıcı'yı Kılıçdaroğlu'nun üzerine sürmesi böyle bir mantığın sonucu olsa gerek. Bir süre önce Bodrum'da çektirilen derin devlet fotoğrafının mesajı daha iyi anlaşılıyor şimdi. AKP iktidarı ihtiyaç halinde nelere kalkışabileceğini, kimleri taşeron olarak kullanabileceğini gösteriyor. Ama CHP mesajı almamış gibi görünüyor. Parti sözcüsü bunun İçişleri Bakanı Soylu'ya asıl iktidar bende mesajı olduğunu söyledi dün. Tersine Soylu'ya değil, Soylu'dan bir mesaj bu. O yüzden ciddiye alınması gerekiyordu. O yüzden delinin attığı taşa cevap verilmez diye geçiştirilmemeliydi. Çünkü taşı attıran deli değildi. Erdoğan devleti CHP'yi sınıyor. Tehdit ve saldırı karşısında ne tavır alabileceğini test ediyor, ne kadar sindirilebileceğini ölçüyor. Türkiye genelinde 14 milyon oyu olan bir parti daha önce devlet için kurşun sıkmış ve bu hizmeti nedeniyle bağışlanmış birinden gelen ve iktidarın himayesinde yapıldığı apaçık bir tehdidi görmezden gelemez. Türkiye'de hukuk bitmiştir dedikten sonra hukuki yollara başvurduk bekliyoruz diye küçümseyemez. Atatürk'e, İnönü'ye, Ecevit'e de yapılmıştı deyip geçemez. Çünkü evet Atatürk'e de yapılmıştı ama o hakkında idam fermanı yazıldığında Anadolu'ya geçip ulusu ayağa kaldırmıştı. Evet İnönü'ye de yapılmıştı ama o katıldığı cenaze töreninde tehdit edildiğinde arka kapıdan kaçırılmayı reddedip saldırganların üstüne yürümüştü. Evet Ecevit'e de yapılmıştı ama o mitingde silahlı saldırıya uğrayacaksın uyarısı aldığında ben meydanda olacağım, isteyen gelsin çağrısıyla tarihin en büyük mitinglerinden birini yapmıştı. Bunlar sınav günleridir. Protesto tweet'i atmanın ve bitmiş yargıda adalet aramanın ötesinde tabana güven, tehdit edene korku veren kararlı tavır gerektirir.